Evet arkadaşlar, selamünaleyküm. Yeni bir sarık videomuzla karşınızdayız inşallah. Şimdi düz sarık nasıl sarılır onun videosunu çekeceğiz inşallah. Bu şekilde gördüğünüz gibi önce elimize topluyoruz. Arkadaşlar genellikle bütün sarıklarda bunu söylüyorum. Sarık sarmaya şu üst kısımdan başlıyoruz. Bu üst kısmı doldurarak gidiyoruz. Şimdi sağ elimizle böyle topladık diyelim. Direkt bunu böyle üstüne atmıyoruz da şu şekilde önce buradan bir düzeltip şuradan bir şekil verme yapıyoruz önce. Şu iki parmakla şu şekilde böyle bir şekillendirerek burayı kaşıkla da üstüne bastırıyoruz ki ütüleme görevi görüyor kaşık yani. Mesela şu çok önemli. Ee, şimdi biz burayı mesela böyle toplarken şurayı bir dakika. Biz burayı toplarken bu elimizle bu şekilde, ee, sol elimizle de şurayı hiç bırakmayacağız. Bıraktığımız zaman ne olur? Buradan gevşer mesela, bozulur. Sol elimizle de burayı böyle bastıracağız ki sarı bozmayacağız yani bir taraftan sararken. Evet. Bu şekilde böyle üst kısmını sadece dolduruyoruz ilk önce. Ondan sonra aşağıya doğru ineceğiz. Şekil almaya başladı fark ettiyseniz. Bu elimizle böyle şekil veriyoruz. Bu elimizle şekil verme bittikten sonra da kaşıkla böyle düzlüyoruz arkadaşlar. Şu üst kısma kaçar bu. Kaçtıkça da böyle yapıyoruz. Böyle şekil düzlemeyi veya bu kaşıkla da böyle yapabilirsiniz. Kuru olan yerler için mesela böyle fıs fıs kullanabilirsiniz. Bazı yerleri mesela kuru kalıyor. Ben genelde makinede yıkıyorum ama bugün mesela elimde ıslattığım için bazı yerleri kuru kaldı. Buna çok dikkat edin. Her tarafının ıslaklığı aynı şekilde olsun. Yani aynı ölçüde olsun. Çok sarıp saracaksanız mesela makineye atın.
Ben ne yapıyorum? Makineye atıyorum beş dakika. Ee, ıslatıyorum. Komple her tarafı ıslandıktan sonra on yedi dakikalık sıkma programında e, sıktırıyorum. Kuruyor. Ne oluyor? Ondan sonra tam böyle e, sarmalık oluyor yani. Ne tam çok ıslak ne de çok kuru. O yüzden bu çok önemli sarıkta. Yani çok ıslatırsanız sararır. Bazı yerleri kuru kalırsa da o kuru kalan yerleri mesela düzgün sarılmaz. Sarılmadığı zaman da ne olur? Çabuk oralardan bozulma yapar. Yapışmadığı için. O yüzden sarığı ıslatmak çok önemli. Yani sarmak kadar önemli. İşte o yüzden mesela bazı arkadaşlar bana diyor sarıyorum sararıyor. İşte sararmasının sebebi çok ıslak olması. Böyle sıktığın zaman su çıkmayacak yani sarıktan. O kadar yani kuru olacak. Aynı seviyede olacak yani. Onu demek istiyorum. Bazı yerleri mesela kuru kalır. Oraları kesinlikle ıslatın. Kuru hiçbir yeri kalmayacak yani sarığın. Her tarafı aynı nemlilikte olacak. Sararken. Sarık biraz hani kısa olduğu için e, şimdi ne oldu mesela? Üst kısmı bitti neredeyse. Evet Nadir Efendi bak bakayım oradan nerede görünüyor mu? Sarması.
Evet hocam, görünüyor.
Görünüyor mu? Tamam. Şimdi ne yapıyorum bakın. Biraz alta geçtim. Bir dahakinde de tamamlayacağım burayı. Bu çok kısa yani. Herkes yapabilsin diye e, bu videoyu yani bu sarığı biraz küçük tuttum. Çok büyük yapmadım yani. Videoyu da kısa tuttum ki hani herkes yapabilsin. Bakın şu şekilde mesela. Tarak yardımıyla, kemik tarak olması şart ama. Diğer taraklar çünkü şey yapar yani. Eğildiği için şekil veremez ama kemik tarak sert olduğu için e, şekil verebilir. İstediğimiz şekili verebiliriz yani. Önce kaşıkla böyle düzeltiyoruz şu üst kısmını, burasını. Ondan sonra böyle kemik tarakla da şekil veriyoruz. Evet, şimdi gördüğünüz gibi normalde bir buçuk dönüm falan kaldı. Ben buraya düğüm atmıştım beş metre. Şimdi bunu çözeceğim. Haliyle şuraya kadar falan gelecek yani.
Gözükmüyor hocam.
Hı? Orası gözükmüyor. Oranın bir önemi yok zaten. Şimdi son kısmını arkadaşlar dönüyorum. Dediğim gibi kuru yer kalmayacak. Bu çok önemli. Kuru yer kaldığı zaman ne olur? Oradan bozulmaya başlar. Yapışmadığı için sarık birbirine kumaş. Bu şekilde sağ elinizle çekerken sol elinizle bırakmıyorsunuz. Bu şekilde.
Şimdi herhalde sarığın şekli yavaş yavaş ortaya çıkmaya başlamıştır. Kemik tarakla arkadaş, dikine değil, düz de değil, tam bu şekilde biraz yatık şekilde böyle. Burayı çekerken sol elinizle bastırıyorsunuz ki bozulmasın diye yaptığınız yerler. Sol elinizle böyle istif ederek sarığı bu şekilde kaşıkla önce düzeltip sonra tarakla düzleme işlemi. Yani bunu ben biraz hani kolay yaptım ki çalışan arkadaşlar uğraşmadan yapabilsinler diye. Normalde yani bu şekil altı yedi metreden falan çıkıyor, sekiz metreden. Ama ben biraz daha sarığı kısalttım. dört beş metre gibi. Kısalttım ki herkes yapabilsin diye. Şimdi gelelim bu son kısmına. Bu son kısım çok önemli. En alttan mesela böyle yukarıya doğru alıp buraya koyduğumuz zaman kullanacağımız şey arkadaşlar tahta. Çünkü bu kaşığı yaparsak sarığı deler. O yüzden böyle bir tahta kullanıyoruz bu şekilde. Şimdi arkadaşlar normalde bu sarık tek parça olmuş olsaydı ben bunu buradan kesemezdim. Kenarlardan içine koyacaktım. Ama şöyle size göstereyim. Yani bu bayağı bir uzun olduğu için sarık buraya kenarıma koydum. O yüzden şimdi burayı mecburen ne yapıyorum? Biraz kesiyorum. Burayı düzeltiyorum. Şimdi bunu da size göstereyim. Mesela bakın şurasını direkt bunun içine sokarsam ne olur? Buradan şişme yapar ama hafif böyle kenarlara dağıtarak yapıyorum. Bu işlemi mesela e, bez sarıkta bir şey olmaz ama Japon sarıkta kesinlikle kaşıkla yapmayın. Yani tahta kaşıkla yaparsanız ne olmaz? Sarığı delmezsiniz bu işlemi yapmak için. Ama bez sarık olduğu için bir sorun olmaz. En son bu şekilde böyle istif yapıyoruz. Bu şekilde düzelttik diyelim. Sonra bir en son olarak ta, e, tarakla yine böyle işlem yapıyoruz. Yani şu şekilde bir de üstten yapıyoruz aynı işlemi. Yani şu anda ideal herkesin yapabileceği bir sarık şekli oldu yani arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Düz sarık dediğimiz model bu yani. Evet.